Tarih 11 Ağustos 1480. 15.000 civarındaki Osmanlı kuvveti İtalya'nın Otranto şehrini kontrol altına aldı. Peki İtalya'daki Osmanlı hakimiyeti nasıl sağlandı? Gelin anlatalım. O dönemde şehir devletleriyle yönetilen İtalya, Osmanlı sınırlarını tehdit ediyordu. Fatih Sultan Mehmet de Akdeniz'de kalıcı bir barışın ancak o topraklarda olmaktan geçtiğini biliyordu. Napoli Krallığı'nın Osmanlı ile var olan anlaşmasını bozarak Rodos şövalyelerine yardım etmesi bu sefer için uygun ortam oluşturdu. Bu sefer İslam'ın Avrupa'da süratle yayılması, Roma'nın fethi, Kızıl Elma yani dünya devleti olma planının bir parçası olacaktı. Fatih bölgede ilk tutunma yeri olarak belirlediği Otranto'ya hareket etmesi için Gedik Ahmet Paşa'ya emir verdi. 28 Temmuz 1480'de yaklaşık 100 parça gemiden oluşan donanma Otranto limanına girdi. 14 gün süren kuşatmanın ardından 11 Ağustos 1480'de şehir zapt edildi ve 15.000 civarındaki asker karaya çıktı. Gedik Ahmet Paşa şehri ele geçirdikten sonra bir fetih geleneği olarak Cuma namazını mahiyetiyle birlikte şehrin katedralinde kıldı. Ertesi yıl İtalya seferlerini devam ettirmek için hazırlıklara da başladı. Otranto'ya kadar da ilerledi. Osmanlı'nın bu ilerleyişi tüm Avrupa'yı büyük bir korkuya sevk etti. Öyle ki Roma'daki Papa Fransa'ya gitmeyi dahi düşündü. Bu sırada kilise kirli bir propagandaya başladı. Savaşta ölen kişilerin sayılarını abartarak Osmanlı tarihinde görülmeyen asılsız iddialar yaydılar. Halbuki Gedik Ahmet Paşa şehri ihya etmek için çalışmalara başlamış, 10 yıl boyunca Otranto'da yaşayan halktan vergi alınmayacağını ve hiç kimsenin dini ibadetlerine karışılmayacağını duyurmuştu. Osmanlı'nın Akdeniz'de bu ilerleyişi devam ederken Fatih Sultan Mehmet vefat etti. Tahta geçen 2. Beyazıt döneminde yaşanan iç karışıklıkların da etkisiyle bölgedeki askerler geri çekildi. Böylelikle Akdeniz'de köprübaşı vazifesi görecek Otranto yaklaşık 13 aylık hakimiyetin ardından elden çıktı.